Neden ağlıyorsun ama? Aşağı mı inmek istiyorsun?
Devran ile Onur.
Onur gel. Neredesin?
Buradayım.
Hanisin? Hanisin? Saklan saklan, göremedim seni. Onur. Onur kay. Düşeceksin. Kay kay kay. Hadi bekliyorum seni, kay. Hadi kay. Kay bek.
Kokka gider.
Tamam kay, bekliyorum seni.
Kokka bitti kokka.
Ne bitti? Kaymadın mı? Nereye gitti o? Saklandı mı? Ya nasıl da biliyor ya. Numaracı numaracı. Nasıl da biliyor. Devran da mı burada? Aa, Devran da buradaymış. Sen az önce de <laughs> burada mıydın? Sen burada mıydın? Kay hadi, kay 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 kay. Kaydı. Abi nerede? Çöp o, çöp. Çöpe götür onu. Çöp kutusu nerede? Bizim olmayan şeyi, pis şeyi aldı. Pis şeyi. Bırak onu. Tamam bırak. Bırak, ben alacağım, bırak. Bırak tamam, bırak. Çöp kutusu. Tamam gel. Gel, orada çöp kutusu var bak. Çöp kutusunu at, çöp kutusunu at. At gel. At, at çöpe. Tamam, elimizi yıkayalım şimdi, gel. Gel elimizi yıkayalım. Gel bir su tut elini. Tamam yıka hadi, yıka. Yıka yıka. Elini güzel yıka, güzel yıka. Ben yardım edeyim, dur gel. Yıkayalım gel. Evet evet. Öbür elini de ver. Evet evet. Devran sen de yıka, tamam. Tamam bitti, al annesi. Tamam kapatalım suyu. Devran parka koş. Atla.